Aa, o ne? O da ne ses? Aa, dur kalk bir bakacağım. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte hırsız vs Minecraft çekiyorum. Sizler de video geçmeden önce kanalıma abone olup bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Şimdi işe başlayalım. Arkadaşlar dışarıdan bir sesler geliyor. Bu ne? Lan bu ne? Soracağım. Merhaba, burası neresi? Oo, çık git buradan. Geldim, neden? Neden gideyimmiş? Çünkü bu da önemli yer. Gitmezsen senin işini bitiririz. Ay ya gidiyorum, tamam, öldürmeyin beni. Ay bu nasıl biri ya? Kötü biri galiba. Onların evini soyacağım. Göreceğiz içerisinde ne var. Arkadaşlar şimdi buradan eşyalarımı alacağım. Kazma bunlar. Yani benim yani en önemli malzemelerim. Şunlar yerini değiştirelim ya, çok şey olmuş. Burada benim yani değiştirme cihazım. Şu an skinimi değiştirebilirim. Biraz skin yapacağım. Şöyle ayarlar girelim. Hemen girdik. Şöyle yakalım şunu da. Yak şunu. Aa, ne oluyor? Aa, dönüştüm yoksa. Bakacağım. Ayarları düzeltelim. Aa, o da ne? Değiştik arkadaşlar. Değişmeyi başardık. Şimdi gidip o evi soyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum şöyle. Çıkacağım arkadaşlar. Şuna chest var. Chest. Arkadaşlar şu an ne yapıyorsun? Evin arkasına gidiyorum. Sadece buradan odun toplayacağım. Evet. Gelmeyi başardık. Şuradan bir yer var. Şuraya kazacağım. Hemen. Karşısına. Kazdık. Bu ne? Yatak. Yatağa geldik biz. Ya yatağa ne yapayım oğlum ben? Şöyle izimizi kaybettirelim ki geldikten sonra bizi görmesinler. Yoksa fena olur. Arkadaşlar şu an ne? O kameralar var. Ay ya, kamera kayıtlarını silmem lazım. Burada bir oda var. Gireceğim. İki tane oda var. Hangisine gidelim? Bu çok kamera. Buna gidelim. Buna ne? Çok chest var. Hemen şunları kıracağım. İçinde ne var bir bakayım ya. Oo, altın, elmas, diamond falan filan var arkadaşlar. Şöyle falan filan dedik. Yani şunu alacağım şöyle. Şunu.
İhtiyaç olmayan bunlar benim için ihtiyaç değil bunlar. Ne yapacağım ki bunlarla? Toprağı da koyalım. Ha ha. Şu chestleri de koyalım ki şüphelenmesinler. Şöyle. Çünkü ilk ben rastladım oraya. Şu ne odası? Oo, kamera odası. Hemen şunları kırmam lazım. Çok güzel. Baltamızı alıyoruz ve bunu da kesiyoruz. Hop hop. Oo, bu da kamera. Bunu kırmaya. Evet arkadaşlar, şimdi arkamızda iz koymadık. Şu an çıkamıyor. Ay, polisler gelecek mi yoksa? Hemen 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 yani demek istiyorum. Hemen hemen neden diyorum ben. Anlamadık arkadaşlar. Hiçbir anlayış yok. Ben ünlü bir hırsızım. Beni asla arkadaşlar bulamayacaklar. Hiçbir zaman deneseler de arkadaşlar hiç zaman beni bulamayacaklar. Bakın onu söyleyeyim arkadaşlar. Çok... Oo, neden geç geldin? Hiçbir şey yapıyordum. Sadece odun topluyordum. Odunlar nerede? Yani odunlarımı yani çaldılar. Ben şimdi gidiyorum. Söz buldum arkadaşlar şu an. Şimdi skinimizi yine değiştireceğiz. İşte. Şöyle. Artık bizi şüphelenmeye başlayacaklar. Oo, değişiyoruz. Evet, değişmeyi başardık. Bakalım kendimize. Çok muhteşem bir hal almışız arkadaşlar. Şimdi görelim dışarıda ne olacak. Arkadaşlar dışarıda gürültüler geliyor. O da ne? Gidip bakacağım hemen. Bakıyorum. Polisler gelmiş be. Ne oluyor burada? O evi hırsız çaldı. Çaldılar mı? Aa, ben şimdi geliyorum. Arkadaşlar özendiler mi? Ben mi çaldım? Çok korkuyorum arkadaşlar. Şunlar envanterimi temizleyeceğim bir. Gizli chest'ime bakın arkadaşlar. Çok zekice yani. Evet arkadaşlar, şu an altın, elmas, her şeyimizi saklıyoruz. Çünkü bunlar bize ait, başkalarına ait değil. Oo, şöyle çok zor yani, ay ya. Şöyle şunları koyacağım bir koy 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 koy. Hepsini koy. Evet. Şunu neden kapatıyoruz ya? Hop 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 şöyle koyalım. Hop. Korktum ya, bu ne?
Şey yandım ha.
Burada özür dilerim ama qıkımı çıxardacağam. Dəyişim. Gözlüyüm burada tel-tel var.
Başlayıram. Lan acam. Öleceğim. Öleceğim. Ana haqlısan, öləcəm. Niyə? Çünki deyirsən, nəm ac olanda ölürsən. Həqiqi ölürəm. Yemək, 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 yemək.
Paldı.
Ha, ha, ha. Tez yemək, yemək. Oh, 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 oh.
Mən söz salacağam, bir içəri içəri.
Gedirəm, gedirəm. Hı.